Reels videolarından para kazanmak için hediyeler özelliğini açtın mı? Nasıl yapılıyor? Hadi gel beraber bakalım. İlk önce profilinize giriyorsunuz ve profesyonel panoya tıklıyorsunuz. Burada hediyeler diye bir bölüm var. Altta bırakıyorum. Ona tıkladığınızda artık Instagram'dan para kazanmak için 4-5 tane adım kalıyor. Onları da yaptığınızda para kazanmaya başlıyorsunuz. Bunlar neler? Bu adımlardan ilki kendi kimlik bilgilerinizi girmek. İsim, soyisim, TC'den tutun, bulunduğunuz ülke ve şehri girmeniz gerekiyor. Bu bilgileri girdikten sonra sıradaki adım da şu: vergi numaranızı ve TC'nizi girmeniz lazım. Yani bir vergi mükellefi olmanız lazım. Ondan sonra da sizi PayPal'la mı yoksa bir ödeme yöntemi ekleyerek mi ödemek almak istediğinizi soruyor. Burada da IBAN bilgilerinizi verdiğiniz zaman sadece vergi bilgisi ekleme kısmı kalıyor. Bunu tıkladığınız zaman da sizi Facebook'a yönlendiriyor ve buradaki bilgilerinizi de onayladıktan sonra